OPG'den merhaba arkadaşlar. Ben Burak, bugün sizlerle beraber 20 katlı pankek yapıyoruz. Yanımda hiç kimse yok, bir tek kamera arkasında abim var. O zaman direkt videoya geçelim. Evet arkadaşlar. Normalde hepsinden mesela şu 3 bardaksa 1,5 bardak değil mi abi? Biz 2 katı yaptığımız için.
20 katlı olacak. Üzerine de krema sos falan sıkıp da yiyelim mi?
Zaten ben de onu düşünüyordum.
Ha, uf akar var ya. Baktım bu içeriği çeken kimse yok bu arada, biliyor musun?
Dünyada ya bir tek
Dünyada bilmiyorum da Türkiye'de ben yazdım yok yani, hani çeken yok. Hani
ben de yazdım, hiçbir yok da baktım.
aynen.
Siz benim gibi yapmayın.
Niye, ne oldu?
Elim şey oldu, yumurta.
Oğlum hep akıttın lan aşağı doğru.
Yüzde yarısı şey oldu.
Yarısı değil. Az benek benek aktı. Niye tezgah vurmadın ki?
Tezgaha vursam da aynı, vurmasam da aynı. Şimdi şekerdi.
Bana sorma.
Bakın, evet. Sonra bir karıştıralım.
Çırpıcıyı kırma, ben seni kırarım ha. Gülme gülme.
Hı?
Bu 167. videomuz olacak bu arada.
Yemin et.
Şaka yapmıyorum.
Arkadaşlar bu videoya kaç like gelsin?
200.
200 like gelirse bu böyle yemek videolarının devamı gelecek.
Kek yapacağız lan.
Tavada kek yapacağız lan.
10 katlı kek yapacağız.
100 yıl sonra anca olur. 10 saatte olur ama.
Yo, bir tavada yaparız, bir fırına yaparız böyle. Of, fırına ikişer tane atarız böyle. Ondan sonra
Ta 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 ta.
az daha çırp bence.
Süt falan ekleyeceğim.
Bir bardağını ekle, biraz daha çırp istiyorsan.
Sabır güzel yapmayacak. Rengi çok güzel oldu.
Ne alaka?
Saçımı bu renge boyatayım mı lan? Yavaş yavaş dökeceğiz. Ben de solak değilim ki. Sağ elle yapabiliyorum. Salak da değilim ama.
Sağlak deniliyor zaten ona.
Sağlak. Şimdi diyeceksin bu çok diyeceksiniz çok sulu oldu. Sütten dolayı şimdi onlar falan atılacak abi ve arkadaşlar. Tak. Üstüme bir geliyormuş. Biz buna kakao atacaksak
Normal hani bir tane mikser vardı. Lan sen onu öyle yapma. Hani normal bir tane mikser vardı. Ona niye yapmadın?
bu daha iyi. O etrafı şey.
Hayır hayır, normal bir tane daha var bunun gibi. Tel. Ne de
Onu ben sevmiyorum artık.
bunu böyle çok yoğunlaşacağı için hani zor olacak biraz. Geçen yapmıştık.
Ben zorların adamıyım.
Sen adam mısın?
Çocuğum.
Evvel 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 evvel. Onu ben şey yapacağım.
Sen de karısın. Sen de karısın.
Sus lan. Ben burayı kestim şu an.
Yavaştan katılaşmaya başladı.
Kafana geldi sandım ha bu arada, biliyor musun? Kamerada öyle gözüküyor.
Bak. Ana kuşlar aşağı doğru inmiş. İniyor ya. Dedi bak ya yine çöp atıyorlar.
Malzemeleri söyle bırak.
Ha.
Sen normal malzemelerini söyle. Hani bizim yaptığımız ölçekler.
İki tane yumurta, bir bardak süt, 1,5 bardak un, bir vanilya, bir de kabartma tuzu, 2 yemek kaşığı da şeker.
Ama şeker isteyen çok da tabii.
Ha evet ama çok az atabilirsin.
Bazıları bir su bardağı atıyor mesela. Şaka yapmıyorum. Atan alıyor.
Ha, bizimki bir su bardağına yakın.
Yo, yarım su bardağı anca.
Yakın dedim ama. No, normalinde yapsak şimdi iyice şey.
Katılaşmaya başladı.
Bunları da ben yavaştan atayım.
Bir bardak daha unum var ya.
Tamam yavaş yavaş atayım dedim.
Şey yap, vanilyaları mı atacaksın?
Bir kabartma tozu, bir vanilya, o unu da atıp karıştırdıktan sonra diğerini de atacağım.
Vanilyanın kokusu çok güzel lan.
Tadı da güzel. Rengi niye böyle?
Tamam, tarihe geçmiş olmasın.
Bakayım mı? Yo. 6. ayın 22'sinde bitiyormuş.
Tamam oğlum, bir şey olmaz. Oğlum sen ama unu bir at bir karıştır.
Julaps.
Yakın çekim olayım mı seni?
Beni alma, buraya al.
Seni alayım.
Beni alma. Allah'tan kakao atmıyoruz.
Kakaolu yapıyorlar bu arada.
Hı hı.
Bak gör, bak katılaştı. Ben böyle nedense yapamıyorum. Böyle yapabiliyorum. Gel lan sen de yardım et.
Ben kameramanım.
Kameraman da kameraya çıkması lazım.
Ben tadacağım.
Şimdi en sevdiğim kısma geldik, tadım zamanı.
Tadım yapacağım, bakalım nasıl olmuş.
<laughs> Bakayım.
Oğlum niye koklattırıyorsun lan?
Kokusu değişik mi?
Ne alaka? Vanilya zaten öyle kokuyor. Sen kabartma tozunun tadına hiç baktın mı?
Hayır.
Baktım, acımtırak tadı var biliyor musun? Bence bakma. Vanilya çok güzel de kabartma tozunu ben karıştı. Bir kere baktım tadı böyle acımtırak. Hiç tadı yok. Hani şey olur ya böyle karbonatımsı gibi bir tadı var.
Kutumda ne var videosunda.
Ha, karbonat kolonya.
Onu bilmem zaten imkansızdı.
Zor olacak da hep kolay bildiğimiz. Böyle yemek videoları böyle iş yapabilirdik aslında hani. Ama ona da bayağı bütçe ayırmamız lazım. Hani yemek sipariş verecektik. Hepsinden azar azar. Ondan sonra ne varsa onu tahmin etmeye çalışacaktık. O da güzel olabilir. Belki ileride çekeriz ondan.
Hızlıca bir 10.000 abone olalım ya.
10.000 daha 4.000 olamadık ya.
Aga bakın. Videonun yani kanalda videoyu beleşçi tayfa. Lütfen abone olun. Bakın. Bakıyorum %25 abone oluyorlar. Videoları izleyenler %75-80.
O değil de Hindistan Türkiye'yi tokat attı. Hindistan geçti.
Bakın. Buradan Hindistanlılara selam.
Hindistan 21 miydi en son? 21 nokta bilmem.
Bakayım mı?
Neyse boş ver. Türkiye geride kaldı izlenmeler olarak. Hindistan en başta.
Azerbaycan vardı.
Amerika falan da var ama Hindistan en başta.
Birleşik Arap Emirlikleri.
Var, hepsi var.
Fas. Ondan sonra Birleşik Devletler.
Hepsinden var. Hadi hızlıca çık.
Şunlar ben bununla yaptığım için oluyor bakın. Gel abi.
O kenardaki unları alsana.
Nerede?
Kenardaki. Ha, onlar aynı.
Şu.
Usta.
Yok pişmedi.
Üstü çok güzel oluyor. Of, pişmiş, çevir çevir yanacak.
Kızarmaya başladı.
Güzel.
Ya hiç aslında
Ben pankeki şeyli seviyorum. Arasına bak arasına hani Nutella sürüyorsun.
arasında dur. Bakın kolay.
Üzerine çilek milek muzu çok güzel oluyor.
Ben
Ben onu sevmiyorum ya. Çok kötü o.
bununla çok güzel oluyor ya.
Diğer karamelli seviyorum ben, güzel. Burak yandı herhalde büyük ihtimal. Koşsan. Tava hani şey krep oldu. Krep tavası falan ya. Hızlı oluyor.
Güzel. Devam et.
Biraz fazla kızardı o kadar. Altın altı.
Ben öyle seviyorum zaten. Bırak yüksekte olsun daha iyi.
Az kızdım. Kızdım.
Kızdın sen evet.
Kızdın mı?
Güzel kokuyor lan. Karnım iştah açıldı. Karnım gurul gurul ediyor.
Ama sanki bizimki etmiyor.
Biz şu an aç karnı çekiyoruz bu videoyu. Hani dedik en azından video bittikten sonra da yeriz.
Nem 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 nem. Eşyolu bir kulaklar. Ne yapıyorsunuz lan? Verim ha. Adam ol. Daha doğrusu kuş ol. Kuş adası.
Aa!
Orada acaba hep kuş mu var? Tada! 20. Tam tamına 20 katlı pankekimiz hazır.
Sıra geldi soslamaya. Efsane gözüküyor. Lan döner bıçağı olsaydı döner niyetine keserdik.
Hangisi?
Şey yap ya, ikisinden de sık istiyorsan. Ama güzeldir ya var ya. Ama yeter lan.
Göstermem arkalarını. Aç aç. Ne yapıyorum?
Yeter bence. Efsane.
Efsane. Rit rit. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın ve OPG'de kalın.